Merhaba dostlar, borsada kazanmak mı istiyorsunuz? O zaman bu 10 altın kuralı uygula. 1. Büyük riskler alarak kısa vadede yüksek kazanç elde etme peşinde olmayın. 2. Birikimlerinizi tek bir yatırım aracına yatırmak yerine birden fazla yatırım aracına bölüştürün. 3. Asla tüm paranı yatırıma çevirme, her zaman acil durum için nakit bulundur. 4. Borç alarak yatırım yapma. 5. Geçmişte çok kazandıran yatırım aracına paranızı bağlamak sizin uzun süre zararda beklemenize sebep olabilir. 6. Açgözlü olma. Her zaman piyasanın üstünde bir kar elde edebileceğinizi düşünmeyin. 7. Kısa zamanda yüksek kazanç elde edeceğinizi söyleyen kişi ve kurumlara ve bunların yaptıkları reklamlara itibar etmeyin. 8. Kendi belirlediğiniz uzun vadeli yatırım hedeflerinize bağlı kalın ve sabırlı olun. 9. Piyasalardaki bir veya iki günlük dalgalanmalardan etkilenip ani kararlar almayın. Zarar ediyorsan hatayı bulmaya çalış ve çözüm yarat, panik satışları yapma. 10. Basit seviyede de olsa teknik ve temel analiz öğren ve alış satış yaparken bunları kullan.